Popülist söylemlerin sonucu olarak da insanları toplamış etrafına bir ağa gibi, işte bir kabadayı gibi, bundan sonra biz izin vermiyoruz. Ben de diyorum, sen de verme. İzin verme, o suyu gelmesine izin verme de göreyim seni. Bak bakalım Edirne halkı bunun cevabını sana nasıl veriyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, AK Parti Kırklareli Milletvekili Ahmet Gökhan Sarıçam'ın Kayalıköy Barajı hakkında yaptığı açıklamalara çok sert tepki gösterdi. Kayalıköy Barajı'ndan su alınması konusunda D S İ ile Edirne Belediyesi arasında anlaşma olduğunu belirten Yazgan, Sarıçam'ın bundan sonra izin vermiyoruz sözlerine de izin verme de göreyim seni diyerek cevap verdi.
Geçtiğimiz günlerde Kırklareli Milletvekilimiz Ahmet Gökhan Sarıçam tarafından yapılan, ki kendisi avukat olduğunu öğrendim, açıklamalar üzerine ben de bunlara cevaben Edirneli vatandaşlarımın bizlere vermiş olduğu yetkiyi kullanarak bazı konular üzerinde durmak istiyorum. Milletvekilimiz bildiğiniz üzere A K P'nin Kırklareli'ndeki milletvekili. Bizlerle ilgili, Edirne'mizle ilgili, Edirne Belediye'mizle ilgili gerçekten milletvekili ahlakına yakıştıramadığım bazı açıklamalarda bulunmuş. Kısaca bunlara yer vermek istiyorum. Belki izlemeyenler olabilir. Herkes ayağına denk alsın demiş. Bizim ayağımız denk. Bununla ilgili cevap vereyim. Bizim ayağımız denk, her zaman her türlü soruşturmaya alışık olduğumuz için herhangi bir konuyla ilgili de bizi gayet bir şey, net bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Demiş ki biz Kırklareli Kayalıköy Barajı'ndan bundan sonra su vermiyoruz Edirne Belediyesi'ne. Size demiş altı ay süre, ayağınızı denk alın. Yoksa demiş ben gideceğim. Oradaki suyu engelleyeceğim. Bakın ne diyor ifadelerinde, suyu peşkeş çektirmem diyor. Tarım Bakanı ve D S İ Genel Müdürü ile konuşmuş. Bize bundan sonra Edirne Belediyesi'ne, Edirne'de yaşayan iki yüz elli bin vatandaşın su kullandığı barajdan su vermeyecekmiş beyefendi. Tarım Bakanı ve D S İ Genel Müdürü de onu onaylar nitelikte cevaplar vermişmiş. Bununla ilgili o da diyor ki ben suyu vermiyorum. Ya arkadaş, hakikaten bu devlet hükümet kavramını bayağı birbirine karıştırdınız. Ama ben evraklarla konuşayım. Edirne Belediyesi iki bin on yedi yılında devlet su işleriyle yapmış olduğu kontrata istinaden Kırklareli Kayalıköy Barajı'ndan senede yirmi milyon altmış bin metreküp su alma anlaşması yapmıştır. D S İ bu barajdan Edirne Belediyesi için Edirne şehrindeki insanların su, yani içilebilir su kaynağı olarak Edirne'ye getirmiş ve bunun bedeli belediyemiz tarafından otuz yılda eşit taksitle ödenmektedir. Yani bedavaya yapılmış, işte devletin kaynakları belediyeye peşkeş çekilmiş gibi ayrıntılara girmiş beyefendi, cevabını veriyorum. İkincisi demiş ki sen bundan sonra Edirne Belediyesi git demiş sağda solda festival yapacağına suyla ilgili sorunlarını çöz demiş. Nasıl bir aymazlıktır bu bilmiyorum ama Edirne Belediye'mizin bildiğiniz üzere Süloğlu Barajı'ndan daha eski yıllarda bin dokuz yüz doksan üç yılında işleme alınmış bir su isale hattı var. Ve bu hatla ilgili sorunlar olduğu için D S İ'nin koordinatörlüğünde bir yeni hat yapılmış ve oradan su alınmakta. Şimdi diyor ki sen diyor oradaki asbestli boruları değiştir diyor. Onlardan diyor, oradan su al, bundan sonra diyor yedirmeyeceğim ben size çiftçinin suyunu. Popülist söylemler. Yine her zamanki gibi A K P'nin kendi siyasi tarzıyla işte karşıdakini tehdit edelim ya da milletin gözünü boyayalım. Edirne Belediyemiz yirmi üç sıfır yedi iki bin yirmi, sıfır yedi on bir iki bin yirmi dört, on iki on iki iki bin yirmi dört tarihlerinde üç kere devlet su işlerine dilekçe vermiş. Demiş ki bizim Süloğlu'ndaki barajımızın isale hatlarını yenileyin. Yenilemiyorsanız projesini çizin, biz yenileyelim. Ne yapılacaksa yapalım yani biz bunu yapalım. otuz bir on iki iki bin yirmi dört tarihinde de oradaki iki adet gölet, buna regülatör diyorlar. Kula bir ve Kula iki regülatörün bir an önce yapın. Biz de burayı kullanmaya başlayalım. Yani bu ne demek? Teknik eksiklikler yüzünden Edirne Belediyesi oradan su kullanamıyor. Yani bu ne demek? Sizin yönettiğiniz hükümetin hala bu işi bitirememiş olduğu demektir. Ha, D S İ çalışmaya başlamış. Şu anda iki bin yirmi beş yılı içerisinde çalışmalar oluyor ve devam ediyor. Bize demiş ki siz bizi istismar ediyorsunuz. Neyinizi istismar ediyoruz ya? Edirne Belediyesi ne su veriyor? Kırklareli Belediyesi. Bulgaristan Belediyesi'ne mi veriyor? Yani Yunanistan Belediyesi'ne mi veriyor? Nasıl bir konuşma tarzı bu yani? Hani yarın öbür gün bütün Trakya'daki insanların Edirne'den bir ihtiyacı olduğunda Edirne Belediyesi hayır biz Kırklareli'ne vermeyiz mi diyecek? Tekirdağ'a vermeyiz mi diyecek? Bu popülist söylemlerin sonucu olarak da insanları toplamış etrafına bir ağa gibi, işte bir kabadayı gibi bundan sonra biz izin vermiyoruz. Ben de diyorum sen de verme. İzin verme, o suyu Gelmesine izin verme de göreyim seni. Bak bakalım Edirne halkı bunun cevabını sana nasıl veriyor? Sandıkta zaten verdi. Ha, gelecek sandıkta da verecek. Ha, siz varsa yüreğiniz bir an evvel seçim yapın, sandığa gidin. O zaman göreceğiz bakalım. Kimin dediği doğruymuş, kimin dediği yanlışmış. Kusura bakmayın sizleri de böyle bir mevzuyla mutsuz ettiğim için hemşerilerim ama gerçekler bunlar. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum.